Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Damla. Yabancılar ile ilgili bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu ikamet izinlerinin uzatılması. Değerli izleyenler, iki bin on sekiz Nisan ayından beri özellikle İstanbul'da turizm amaçlı ikamet izinlerinin verilmesinde ve uzatılmasında sıkıntı olduğu bilinen bir gerçek. Göç İdaresi'nin dönemsel politikalarına bağlı olarak ikamet izinleri bazen çok kolay bir şekilde uzatılırken bazen de uzatılmıyor. Bugün için ikamet izinlerinin uzatılmasında herhangi bir sorun yaşanmıyor. Ancak turizm amaçlı ikamet izinlerinizi uzatma zamanı geldiğinde Göç İdaresi'nin nasıl bir tavır içerisinde olacağını bilemezsiniz. İkamet izni uzatma başvurunuz Göç İdaresi tarafından olumlu da değerlendirilebilir, olumsuz da değerlendirilebilir. Bu nedenle ikamet izni uzatma başvurunuzu mutlaka mevcut ikamet izninizden süresinin bitmesine altmış gün kala yapmalısınız. Geç kalmamalısınız. İşinizi son güne bırakmamalısınız. Şayet uzatma başvurunuz olumsuz değerlendirilirse kaçak duruma düşmeden yeni bir pozisyon alma imkanına sahip olabilirsiniz. Bu çok önemli. Adres bilgilerinizde, medeni halinizde veya pasaport bilgilerinizde herhangi bir değişiklik olmadıysa ikamet izni sürenizin dolmasına altmış gün kala e-ikamet sistemi üzerinden uzatma başvurusu yapmalı, belgelerinizi ve başvuru formunuzu posta yoluyla iadeli taahhütlü Göç İdaresi'ne göndererek sonucunu beklemelisiniz. Sevgili izleyenler, Modum Danışmanlık, yabancı uyruklu kişilerin ikamet izni işlemlerinde uzmanlaşmıştır. Siz de iş işten geçmeden ikamet izninizi uzatmak için binlerce bireysel ve kurumsal müşterimiz gibi Modum Danışmanlığı tercih edin. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözümler sunar. Yakında bir başka konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.